Arkadaşlar evimize yeni bir üye katıldı.
Paşa.
Sultan papağanı aldık.
Evet. Evet.
Erkek. Ama henüz ismine karar veremedik.
Hı?
Paşa diyenler var. Hüsamettin diyenler var. Şakir diyenler var.
Limon diyenler var.
Limon diyenler varmış. Sizler de fikirlerinizi yazarsanız çok seviniriz.
Öte.
Ona göre bir karar vereceğiz. Henüz isimsiz bu minik kuş. Değil mi tatlım? <laughs>
Bir hafta çıkmış.
Bakayım acılı.
Anne açsana.
Eskiden Doritos'un şimdi Cheetos.
Anne ben de ben de doldurma aldım.
Aa, en acısı herhalde. Sen de dondurma aldın.
Evet. Hı hı. Anne aç.
Tamam. Hadi gelin ödeme yapalım.
Tamam. Banyodan yeni çıktı. Güzel olmuş mu ya?
Ay bakayım bir hele. Bakayım bir. Ay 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 banyodan yeni çıkmış. Ama hiç güzel olmamışsın. Şaka yaptım. Prensesler gibi olmuşsun. Prensesten daha güzel olmuşsun. Bakayım bir. Ay çok tatlı olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız Zeynoş'a? Mı?
Evet.
Bakalım be. Babası açıyor Zeynoş'a. Ah. Bu da senin patlayan şekerli dondurman. Al Zeynoş.
Aa, bu boş. Bu bu.
Efendim?
Bu boş. Bu bu.
Boş değil. <laughs> Bak patlayan şekerli o. Evet arkadaşlar, Max'ın e, patlayan şekerli dondurması bu.
Anne partiyi bu.
Efendim?
Partiyi bu.
Evet patlıyor, patlayan şekerli ya.
Ha.
Sonra sen bütün patlayan şekerleri ağzına attın. Anneciğim hasta olursun. Yavaş yavaş yiyin.
Anne bir şey, bir şey biraz buldum, kumbarama atabilir miyim?
Para mı buldun? Aa, ben oraya koydum bozukluklar. Tamam, at bakalım kumbarana onları. Ağır olmuş mu kumbaran? Bak bakayım. Evet. Al kızım al, bak karpuzu şeker senin. Al tatlım. Ama onun da anneciğim, senin değil ki. Senin bu değildi. Senin başka bir şeydi. Abur cuburun. Bak ağzında sakızın var senin.
Ama yasak.
O onun ağzından alamazsın sen.
Önceden almıştım.
Arkadaşlar Zeynoş bize hokus pokus yapacak. Şimdi eti pufu şekere dönüştürecek. Evet koyalım. Ters çevirelim şapkayı da.
Çakır,
Bunu ters çevirelim.
Evet ters çevirelim.
çakır, çakır,
Hokus pokusunu yap Zeynoş.
çakır, çakır.
Oldu mu acaba ya? Şekere dönüştü mü? Bakalım mı? Merak ediyorum. Dönüştü mü acaba?
Açamıyorum.
Bakalım şekere dönüştü mü? Aç bakalım. Aa, şeker
Zeyno şeysin benim hakkımıza çünkü küçük ya.
olmuş.
Böcek.
Ne böceği anlamadım.
Ay küçük böcek.
Nereye girdi küçük böcek?
Saçıma bak.
Bakayım bir. Anneciğim ya ne işin var burada?
Ama öldü.
Aa evet burada karıncalar varmış.
Öldü. Evet, onu almaya çalışıyorum.
Zeynoş bana Ozmo kornetinden verebilir misin birazcık?
Evet.
Hello Neighbor sen verir misin bana? Verecek mi? Ay Hello Neighbor ne kadar iyiymiş ya. Çok iyi bir insanmış. Sen bana vermedin. Ama Hello Neighbor ver.
Evet, şimdi cipsin tadını merak ediyor Yusuf Arda ve Zeynep Ada. Hadi bakın bakalım.
Bu da koyacağım.
Tamam, tadına bak bakalım nasıl Zeynep Ada? Yusuf Arda nasıl tadı?
Şey, mangal.
Mangal mı gerçekten? Mangal tadı mı? Hmm.
Anne bu ya patlamış da.
Nasıl? Beğendin mi tadını? Güzel mi? Afiyet olsun.
Mangal.